Şimdi size boş bu e, toplatılan kedi köpeklerin anne köpeğin kaldığı yeri göstereceğim. Bakın şurası boş bir tarla. Şöyle göstereyim. Burası da anne köpek yer yapmıştı onlara. Bakın şöyle burada uyuyorlardı gece yavrular. Şurası boş bir tarla. Böyle burada kalıyorlardı. Şöyle bunun arkası da tarla. Küçük bir tarla var. Şöyle şöyle de yol var. Bakın sadece bir yol var. Öbür taraf da tarla. Şu arka taraf da tarla. Şimdi bunu buradaki köpekleri yan binadan şikayet ettiler. Neymiş? Köpekler burada duramazmış. Onlar onların çocuklarına zarar verirmiş. Yani gerekçeleri bunlardı. Söylerken de şikayet ederken de yolda çiğnenecekler demişler. Bakın burası ana cadde değil. Burası mahalle arasında bir yol. Şikayet ettiler. Köpekler bir gece geldi, toplatıldı. Ben ziyaretlerine de gittim köpeklere bakmaya. Göstermediler kapalı bir yerde diye. Daha sonra çok kısa bir süre sonra işte bir, bir iki hafta içerisinde anne köpek kısırlaştırılıyor. Kısırlaştırmada ölüyor. Yavrular kalıyor. Şimdi şimdi ben şunu söyleyeyim. Bu köpeği şikayet eden, bu köpeği buradan, bu köpekleri buradan toplatan, e, o anne köpeğin ölümüne sebebiyet veren, tabii ki her şey yani canı veren de alan da Allah'tır. Rabbim, biz Allah'a inanıyoruz, inançlı insanlarız. Amenna. Burada bir sıkıntı yok. Şimdi bir vesile lazımdır değil mi? Bir şeylere vesile olursun. Yani hayra da vesile olursun, şerre de vesile olursun. Şimdi bu şerre vesile olan, bu köpekleri buradan toplatıp da bu şerre vesile olan insanları ben Allah'a havale ediyorum. Köpek nasıl öldü, ne için öldü onu da bilmiyorum. Bu konuda da bir veteriner değilim, bir bilgim olmadığı için de bir yorum yapamıyorum bu konu hakkında ama bunlar buradan şikayet edip, bunlar buradan toplatan, bunları buradan götürttüren kim varsa, kim aradıysa, kim şikayet ettiyse, kim söylediyse Allah'ın koskoca tarlalarına, Allah'ın koskoca boş arazilerine hayvanları kıskanıp da şikayet eden kim varsa ben Rabbime havale ediyorum.
Ben yanındayım.